Narin'i hangisi öldürdü? Anne, abi ve amcaya neden iştirak cezası verildi? Mahkeme sonunda sebebini açıkladı.
Kimse yok ayağına tutayım. Kimse yok onun kapısını çalayım. Kimse, ben düşünemiyorum, bulamıyorum. Eğer bilseydim.
Diyarbakır'da korkunç bir cinayete kurban giden 8 yaşındaki Narin Güran olayında anne, abi ve amcaya verilen ve hukukçuların da tartıştığı iştirak halinde cinayet kararına mahkeme açıklık getirdi.
Devlet elinden gelenin fazlasını bile yapmış. Temennim kızımın sağ olmasıydı. Ölü bulunması bile şu an kızımın bir mezarı bile olması. Bu da devletin bir çabasıydı illaki tabii ki. Allah'ın izniyle kim olursa olsun devlet çıkaracak.
Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi, Türkiye'de farklı tarihlerde Narin olayına benzer 8 cinayet vakasıyla ilgili Yargıtay Ceza Genel Kurulu'yla Yargıtay 1. Ceza Dairesi'nin verdiği onama kararlarına dikkat çekti. İşte Türkiye'yi sarsan olayla ilgili son dakika gelişmesinin tüm detayları.
Sen burada durdun değil mi yol üzerinde? Yol üzerinde peki hiç çekinmediniz mi biri görür de?
Yani ben bilmiyordum. Yani ben burada durdum. İlk önce bilmiyordum yani.
Çuvala peki burada mı koydunuz?
Evet, şöyle
Burada koydun. O yardım etti mi?
Siz burada iki araba yan yana durdunuz.
Evet.
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyünde geçtiğimiz yıl 21 Ağustos günü kaybolan Narin Güran'ın cansız bedeni 19 gün sonra evinden yaklaşık 1,5 kilometre uzaklıktaki Eğertutmaz Deresi'nde bulundu.
Narin o kadar akıllı bir kızdı ki ya. Narin o kadar iyi bir kız ki ya. Ben bunu asla unutmuyorum. Bunu da söylemek istiyorum.
Mahkeme 28 Aralık günü yaptığı karar duruşmasında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan tutuklu sanıklar, anne Yüksel, abi Enes ve amca Salim Güran'ın ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet hapis ile cezalandırılmalarına karar verdi. Nevzat Bahtiyar'a ise suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan 4 yıl 6 ay hapis cezası verdi.
Sen emin misin çocuğu düşürmediğini oğlum? Ben kendim inanmıyorum.
Attın değil mi aşağıya?
Attın mı çocuğu, fırlattın mı?
Yok, ben bıraktım orada.
Oradan aşağıya nasıl indirdin çocuğu buraya?
Ben yok.
Fırlatarak mı? Yere mi bıraktın aldın?
Yok, yok, ben kendimi böyle sırıttım, gittim oraya bıraktım.
Hiç düşmedi.
Yok.
Sürüdün, sürüdün mü?
Hiç atmadın.
Oldu, ben böyle çekerek.
Kucağında çocuk var, göster bize nasıl yaptığını, nasıl indiğini. Yani en az 15-20 kiloluk bir şey.
Abi şeker.
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta.
Bu şeker.
Çocuk var kucağında, nasıl yaptın bu işi?
Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi, Narin cinayetinde anne Yüksel Güran, abi Enes Güran ile amca Salim Güran'a iştirak halinde cinayet cezasını neden verdiğine Yargıtay kararlarıyla açıklık getirdi.
Yeter ben ağladım. Yeter benim çocuklarım perişan oldu.
Bütün ailem mahvoldu. Yeter bizi bırak, sonunda biz karar korku olmuş, her gün gidiyoruz geliyoruz. Yeter, niye ne istiyorsun bizden?
Yargıtay ışığında iştirak konusunda yapılan değerlendirmede Türkiye'de Narin olayına benzer 8 cinayet örnek gösterildi. Türk Ceza Kanunu'nun suça iştirak bölümünde fiili birlikte gerçekleştiren kişilerden her birinin fail olarak sorumlu olacağı ifade edilen kararda, suçun işlenmesini sağlayan hareket üzerinde hakimiyet kuran herkes fail sayılmıştır.
Bilmiyorum nereye gitmiş, nereye gidiyor. Rica ediyorum, yalvarıyorum kızımı bulun.
Hareket üzerinde hakimiyet kurmak, birlikte irtikap etme şeklinde gerçekleşebileceği gibi zımni veya açık bir iş bölümüne dayalı olarak hareketi birlikte gerçekleştirmeyi de kapsamaktadır.
Bugün burada musallada yatan aslında bizim vicdanımızdır, insanlığımızdır. Cenab-ı Hak bizleri vicdan sahibi insanlardan eylesin.
Söz konusu iştirak iradesi önceden alınan bir karar doğrultusunda gerçekleşebileceği gibi ani gelişen olay sırasında da eylem üzerinde ittifak ederek gerçekleşebilmektedir, denildi.
Biz sana ne yaptık? Hani bu kaç günü, 6 günü kendimizi soruyoruz. Kendimizi parçalıyoruz, biz kimseyi bulamıyoruz. Biz diyemiyoruz bu yaptı, bu yaptı, sen kimsin?
Sanıkların bir eyleme iştirak edip etmediğinin nasıl tespit edileceğine de dikkat çekilen kararda, iştirak iradesi ve kast insanın iç dünyası ile ilgili bir kavram olduğundan, bunların açıkça tespit edilemediği durumlarda iç dünyaya ait bu olgu dış dünyaya yansıyan davranışlara bakılarak belirlenebilecektir. Olay sırasında birlikte olan sanıkların olay sonrası yaptığı davranışlar ile söz konusu suça iştirak edip etmedikleri anlaşılabilecektir.
Kızımı geri bana ver, beni yıkma. Beni yıkma. Şu anda kızımın cesedi burada olsaydı ben diyeceğim, Ya Rabbi şükür. Ama kızım ortada yok, çok acıdır. Sen bizden ne istedin?
Bir sanığın yanında gerçekleşen eyleme taraftar olmadığını gösterecek hiçbir engelleyici davranışta bulunmaması, suçu işleyen kişinin suç işlenirken yanında bulunan diğer kişilerden güç alması, tamamlanan eylem sonrası ne yapılacağının birlikte belirlenmesi, suçu gerçekleştiren kişiye suç sırasında ve sonrasında destek vererek suç delillerinin saklanması, gizlemesi veya bulunmamasını sağlanmaya çalışılması, ölen kişiye gelebilecek herhangi bir kötülüğü engelleme yükümlülüğü varken buna aykırı davranarak eylemi gerçekleştiren kişiye gerekli müdahalenin yapılmaması, başta 112 olmak üzere ilgili yerlere haber vererek eylem üzerinde iştirakinin olmadığını gösterir, somut bir davranışta bulunmaması gibi durumlarda sanıkların iştiraken hareket ettiği kabul edilecektir, ifade edildi.
Araçla oradan direkt aşağı indim.
Az önce bize anlattığın yerden, araca cesedi aldın, çuvala koydun.
Hadi. Evet. Evet. Çuvala koyduk.
Ondan sonra arka tarafa koltukların dibine, paspas kısmına cesedi bıraktığını söyledin.
Evet. Evet.
Akabinde
Ondan sonra geldim bu taraftan, bu yoldan bu tarafa doğru geldim. Evet, geldim.
yoldan geldin. Arayı bir yola girmedin.
Evet.
Normal stabilize yoldan devam ettin.
Evet. Normal devam ettim. Geldim burada dönüşümü yaptım. Burada arabayı stop ettim.
Tamam.
Mahkeme, sanıkların savunmalarında ve mahkemenin huzurunda vermiş oldukları beyanlarında ısrarla görmediklerini, duymadıklarını ve hatırlamadıklarını belirttiklerine dikkat çekerek şu değerlendirmeyi yaptı. Sanıklar bu şekilde beyanlarda bulunarak maktul Narin'in öldürülme eyleminin nasıl yapıldığı, neden yapıldığı, niçin yapıldığı ve kimler tarafından yapıldığı sorularına makul cevaplar vermeyerek suçtan kurtulmaya çalışmışlardır.
Dedi valla Narin çok da eve gelmiş. Telefona sarıldım, eltimi aradım, diğerleri aradım, kız kardeşimi aradım. Hala Narin ortada yok.
Türk Ceza Kanunu'nda ve Ceza Muhakemesi Kanunu'nda sanıkların başta yalan söyleme olmak üzere suçtan kurtulmaya yönelik eylemleri yapabileceği kendilerine yasal bir hak olarak tanınmıştır.
Yani bu acı yürek dayanmaz. Ben de 18, 19, 20 gündür yüreğim dayanamadı. Her gün fotoğraflarına bakarak ağlıyordum. Benim kızıma çok benziyor. Kızıma çok benzediği için biraz daha duygusal oldum orada.
Ancak sanıklar iştiraken gerçekleştirdikleri eylemlerde, eylemin nasıl yapıldığı, neden yapıldığı, niçin yapıldığı, sanıkların eylemlerinin neler olduğu, varsa bu eyleme katılan başka sanıkların olup olmadığı hususlarında tespit yapılmasını engelleyerek fikir ve irade birliği ile hareket etmek suretiyle dayanışmalı olarak ve sonuç üzerinde ortak hakimiyet kurarak yapılan yargılamalarda beraat edeceklerini beklemelerinin hem kanunen hem de vicdanen kabul edilebilecek bir durum olmadığı aşikardır.
Ben onlara teşekkür ederim. O kadar seviniyorum ki. O kadar titizce davranıyorlar ki. O kadar hoşuma gidiyor ki. Ben de bile şüphe ediyorlar. Ben gerçekten çok mutluyum. Hepsi benim kızım için yapıyor. Beni götürsün, babasını götürsün, abisini götürsün.
Dolayısıyla feri soruların tespit edilememesinin sanıklar açısından lehe bir durum oluşturmayacağı ve sanıkların gerçekleşen eylemde iştiraken sorumlu olacaklarının kabul edilmesi gerekmektedir.
Bakın şu an bu noktada durduğumuz halde kızımın rampaya çıkışını bile göremiyoruz. Şu an burada bak arada 5 metre, 10 metre var. Kızımın rampaya çıkışını bile göremiyoruz. Ben fazla bir şey istemiyorum. Ben burada kızımın bu patikayı aşmadığını ilk günden beri söylüyorum. İlk günden beri söylüyorum.